Kur'an nasıl indirilmiştir? Kur'an Hazreti Cebrail vasıtasıyla Allah Azze ve Celle vahyi çeşitli şekillerde gönderir. Bu Bakara'nın son iki ayeti, Emene Resulü diye camilerde okunan, yatsı namazlarından sonra okunan, o iki ayet Miraç'ta Peygamberimize doğrudan doğruya Allah tarafından verildi. Onun dışındaki ayetler bu şekilde direkt verilmiş değil. Cebrail vasıtasıyla getirilmiştir. Cebrail aleyhisselam da çeşitli şekillerde gelir. Bazen rüyada gelir. Bazen uyku, uyanıklık arası bir vaziyette. Bazen insan suretinde. Bazen önce bir çıngırak sesi gibi bir ses ile çeşitli şekillerde gelir. Sonuçta vahyi melek getiriyor yani. Ve Allah'tan alıyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Allah bir beşerle, insanla ya perde arkasından konuşur, Miraç'ta olduğu gibi, ya bir melek vasıtasıyla konuşur. Allah doğrudan doğruya karşı karşıya konuşmaz. Meleğe söyler, melek gelip peygambere öğretir. Ve acaba melekte bir hata olamaz mı gibi bir takım şüpheleri önlemek için de Allah Azze ve Celle buyuruyor ki la yemessuhu illel mutahharun. O Kur'an'a temiz olanlardan başkası dokunamaz. Yani şeytanlar meleklere müdahale edemezler, dokunamazlar. Dolayısıyla Allah garanti veriyor ve melek getiriyor, peygamberimize öğretiyor. Allah duyuyor, Allah biliyor. Bir yanlışlık olsa zaten Allah müdahale eder. Böyle bir yanlışlık olma ihtimali yok çünkü melek insan gibi değil, yanlış yapmaz. Yani Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ı indirmesi çoğunlukla bu şekilde melekledir. Ama meleğin peygamberimize gelmesinin yolları çeşitlidir. Doğrudan doğruya peygamberimize Allah'ın hitap ettiği ise Miraç olayında vardır. Onun dışında bilmiyoruz. Vahiy bu şekilde iniyor idi.